Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft zenginin hayatını çekiyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomuza başlayalım. Ay, çok zengin biriyim. Neyse şu koyunu da öldüreyim. Birkaç koyunu öldüreyim. Sonra gideyim. Sonra da e, bakkala giderim. Arkadaşlar bu arada e, size bir şey demek istiyorum. Ve durdurdum oyunu. Arkadaşlar mesela biz zenginin hayatını çekiyoruz. Fakirin hayatını çekmemizi istiyorsanız bir be beğeni yazın. Beğenmeyi unutmayın ve tabii ki de arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Geliyor.
Yanlışlıkla beğeni yazın derim arkadaşlar. Demek istedim be beğenin yani arkadaşlar dedim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar neyse susalım biz. Yorumlara bu arada yazın, ben hangi şeylerimi oynayacağıma karar veremedim. Sizin e, şeyinizi de istiyorum, yani yardımınızı da istiyorum. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ay bir sürü, ben bugün koyun cennetine düştüm sanırım. Wow. Aslında hepsini alacağım ama hepsi gidiyor. Kaçıyor da.
İki dakikada öldürdüm.
Evet arkadaşlar bir sürü koyun öldüreceğim de arkadaşlar burada bir sürü koyun var. Hepsini öldürebilir miyim ki? Arkadaşlar bu demir kılıç olduğu için size biraz sonra evimde tanıtacağım. Ben bir de bunların etini yemeyeceğim. Çünkü sanırım bunları zombiler ısırıyor. Sonra hemen zehirleniyor. Bakın size hemen bir şey göstereceğim.
Bazılarını öyle oldu.
Hayır olmadı. Ama arkadaşlar ben birkaç kere daha böyle tavuk eti yiyeceğim. Arkadaşlar ben bu atı öldüreceğim. Onun derisi de vardı arkadaşlar. Ben bunun deri, bunların derisiyle inek olsun mesela at olsun. Bunların derisiyle ben mesela elbiseler yapıyorum ben bunlarla. İki tane çıktı, güzel güzel maşallah. Arkadaşlar evimi göstereyim. üç, iki, bir. Arkadaşlar bu arada size bir şey değil mi? Evim crafting table'dan. Yani eşya yapma masasından. Hepsini öyle yaptım. Arkadaşlar bakın sandıklarımda pek fazla bir şey yok. Bakın.
Gösterme daha.
Şu da gördüğünüz gibi ocağımız. Bakın şu da yatak yaptım ben şöyle.
Şu şurada evet.
Şu da bizim mesela elbiselerimizi koyduğumuz yerlerimizi yaptık. Şöyle. Göstermek gerekirse bir de arkadaşlar ben şu bakkalcı evimi, yani bakkalı evimin alt, alt bölümünü yapmak istedim. Merhaba.
Merhaba.
Köylü nerede? Arkadaşlar köylü gitmiş. Arkadaşlar nasıl gitti ya bu?
Arkadaşlar siz bana inan inanıyorsunuz sanırım. Arkadaşlar ben buraya güzel bir köylü indirimi koymuştum buraya.
Ben, ben, bence var ya onun üstüne kat atladım. Onlarda da güvenilmez. Bir kat daha gitseydik.
Arkadaşlar neyse biz, biz sonra mesela burası benim bakkalım olsun. Arada sırada gelip benim bakkalcı amca olmasa bile ben gelip şuradan bakkalımdan eşya alabilirim. Ama ben sonra umarım ama onu yapmak biraz zor. Ama sadece mesela bir köylünün ya da bir tüccarın gelmesi lazım bu.
Abla kakao var mı?
Hı?
Kakao.
Kakao. Bu arada yanında Mustafa var.
Kakao'yla şey yapıyoruz köylü yumurtası.
Arkadaşlar fakirin hayatını çekmemizi istiyorsunuz. Bir like'ları görelim.
Ben, ben de biraz oynayabilir miyim? Gel senin.
Tamam şimdi vereceğim ama biraz ben oynayayım. Arkadaşlar acaba giysem mi?
Oy donuyorum. Ay tipimize bak.
Çok tatlıyım. Aslında gerçekten tatlıyım ama şunu aldık.
Okulunca.
Kolunu çıkaralım buradan. Arkadaşlar ilk önce hmm,
Botu. Elbise.
elbisemiz.
Dur yanlış koyuyorsun.
Sonra
Dur buraya isabet edeceksin bak.
şöyle arkadaşlar bunu giyelim.
Aldım.
Bunu giyelim.
Dur tam isabet edilemedi.
Arkadaşlar niye nasıl olmuyor ya bu?
Al, alttan isabet edeceksin.
Arkadaşlar ben artık bıktım yani şunları almaktan.
Alttan.
Heh. Çok şükür. Manken abla.
Bak ne güzel bir tane.
Giyelim. Bu arada şu elbiselerimiz de puanı yükseliyor. Tamam.
Botumuz orada.
Arkadaşlar bu arada zengin hayatı değilsek biz madenlere indik. Ama elması pek aslında bir kere bulmuştuk ama o zaman yandım. Sonradan da bulamadım.
Bir tane kakao.
Ama bu yine e, zenginin hayatına benzer umarım. Arkadaşlar şimdi biz e, şuraya gelelim.
Abla. Abla bize ne lazım?
Bir dakika Mustafa.
Dışarı çık.
Bir dakika. Et yapalım. Et yapalım dur. Az bir miktarda koysak yeterli.
Abla dışarı çık.
Şu kömür çok idareli kullanalım.
Bir tane demir buldum dışarıda.
Demirden ne yapabiliriz ki?
Demirden hani ben bir tane kalkan yapacağım. Daha da yükselsin.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle bir yer seçtim. Arkadaşlar umarım bir koruyucu da yapabiliriz.
Burada her
Evimizi koruması için. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, evet.
Selam Mustafa yeni yönlendiriyor.
Mustafa beni yönlendiriyor yön konusunda. Ben sadece böyle e, yürüme tuşuna basıyorum.
Ay.
Mustafa'ya dikkat et. Şöyle.
Bir tane de görmüştüm. Hani evini kaybetmiştin ya. Bir tane görmüştük.
Mustafa'nın ağzı açıldı.
Heh. Bu da işte.
Evet. Bu demirler gerçekten arkadaşlar insan çok... Bundan sonra kahverengi yün bana lazım değil. Neyse benim güzel bir yatağım da var.
Bazı Minecraft videolarını çok salaklık yapıyorlar. Şey yapıyorlar. Bu kahverengi
Arkadaşlar bu Minecraft, e, Minecraft'ı indirebilirsiniz.
ücretsiz.
Kesinlikle ama kesinlikle ücretsiz. Bana güvenebilirsiniz.
Bu, bu, bazı salaklar var ya, ne yapıyorlar mı? Şu kahverengi yünü var ya, bu olarak gösteriyorlar.
<laughs> Mustafa bak. Videonun ortasında böyle söylemen gerek yok ama.
Tamam.
Ne olur bak.
Lan dolacaksın. Oo, her şey yapabiliriz.
Arkadaşlar. Geliyoruz. Evet arkadaşlar oyuna devam et.
Yandan, yandan dur.
Şöyle arkadaşlar.
Vay sıkıştık.
Arkadaşlar biz ne olduk ya? Allah ya Rab. Ya Rabbim.
<laughs> Yarabbim tövbe.
Arkadaşlar
Allah. Yarabbim tövbe. Yarabbim tövbe. Çıktı işte.
Arkadaşlar biz bunu alalım, ben gidiyorum yani.
Biz, biz gidiyoruz.
Evim evim güzel evim.
Ka Kura bir bu karantina oyunu olacak.
Zaten arkadaşlar bu arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçek hayatta virüs var ya, biz ona göre bir zengin fakir, yani zengin videosu çektik. Zengin fakir videolarımızda e, istiyorsanız mesela yorumlara yazabilirsiniz.
Bi, bi, biz bir bulamadık.
Umarım zengin fakir yapabiliriz.
Biz iki bin yirmi Minecraft'ta da yapabilirdik ama
iki bin yirmi Minecraft arkadaşlar ben o zengin fakir çekebilirdik.
yapabilir.
Ama arkadaşlar böyle, böyle bir sorun var.
Atıyor.
Ben e, oyunu açtığım zaman be, beni oyunu almıyor sanki.
Aa, ama benimki alıyor.
Mustafa'nınkini alıyor sanırım.
Oyun çok eğlenceli.
Her şey sonsuz.
Oynuyorum. Evet.
Ben sonra belki size e, şey atarım.
Göstereyim bir size.
Evet, Mustafa çeksin videosunu. Ben de onun yanındayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı yanlışlıkla karıştırdığım bir videomda şu.
Aynen karıştırdığım bir videosunda. Bak şöyle yapayım.
Ama dur, yatmayalım. Üstümdeki şeyleri çıkartalım.
Ama sonra.
Deri deri. Niye deri bizi?
E sonra yine giymiş zorunda kalmayacak mıyız? Hiç uğraşmaya gerek yok. Videoyu biraz hızlı yapalım çünkü arkadaşlarımız keyif alsın. Arkadaşlar hemen şöyle crafting. Arkadaşlar hemen şuradan bir şey yapmamız lazım bizim.
Ben bir şey yapacağım. Bu ne?
Beyaz falan bu.
Ya bir tane.
Bir tane daha.
Bir tane yapalım.
Hadi biraz hızlı olalım. Demirden bir şey yapalım. Dur demir ısıtalım.
Hı, o yüzden.
Arkadaşlar demir ısıt.
Abla tahta toplar mısın benim için?
Taht, tahta. Hmm, burada zaten varmış.
Burada bir sürü şey var.
Bak burada. Hmm, niye tahtamız yok?
Ama bir şey yapmamız lazım.
Bir geldim. He, bakkalcının altında.
Ya bakkalcı, bakkalcıya bir şey koyduysak yani biz. Daha bakkalını yapmamıştım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda bakkalcıyı yapacaktık.
Nasıl kaçabilir? Hı? Seni gidi bakkalcı. Aldın mı eşyalarımızı? Kendisinin ne? Ha, etmiş. Hı. Az bir miktarda. Tam gitti odun topla.
Arkadaşlar bayağı bir zaman geçmiş. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. on dakikaya yakın video çektik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve ab- abone olursanız beni gerçekten çok ama çok sevindirirsiniz. Mustafa'nın söyleyecek bir şeysi varsa söylesin, yoksa sonradan videoyu kapatalım.
Şeydi, açıklama şeylerinden bakarsınız. Oyunu atabiliriz.
Aynen.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Telefonunuza hemen bildirim geliyor. He, ilk bir yorumu siz yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yorum yazmayı unutmayın. E, fikrinizi almak istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.